Şu anda Diyarbakır'dayız. Diyarbakır Ulu Cami burası. Burası bu kapı, görmüş olduğunuz bu kapı caminin yapıldığı zamandan, o tarihten beri burada olduğu söyleniyor. Burası her yerin, her beldenin, her ilin illa bir tane ulu camisi vardır. Ama buradaki ulu cami biraz daha farklı. Bunun farkı da şudur. Bu ulu camide aynı zamanda dört mezhep için ayrı ayrı yerler yapılmış. Yani bir özellik olarak, ayrımcılık kabul etmeme falan şeklinde değil, bir ayrı bir güzellik olsun diye o şekilde yapılmış. Şu an bizim tabi o eskiden o şekildeymiş de şu an birleştirilmiş. Şu an mesela bizim biraz önce çıkmış olduğumuz yer burası. Hanefi mezhebinde olan kişiler burada namaz kılarmış. Şu görmüş olduğunuz yukarısı Maliki mezhebindekilerin namaz yeriymiş. Geri dönüyoruz böyle. Bu görmüş olduğunuz şu arka taraftaki yer Şafii mezhebindekilerin namaz kıldıkları yer ve en son olarak da şu arka taraftaki o üst kısım, görmüş olduğunuz üst kısım, orası da Hanbeli mezhebinin namaz kılmış olduğu yerlermiş. Yani böyle bir ayrı bir özellik, öyle güzellik diyelim, böyle bir şey varmış. Tabi şu anda onlar kalkmış. Hepsi birleştirilmiş. Şu an Hanefi mezhebinin kılmış olduğu yerde erkeklerin namaz kılmış olduğu yerler. Şafii mezhebinde kılınan yer orası arka taraf, kıbleye göre arka taraf olduğu için orada da bayanların namaz kılmış olduğu yer. İnşallah Ulu Cami'nin de böyle bir değişik bir özelliği var. Hepinize Diyarbakır'dan, Ulu Cami'den selam ediyorum.